Haydi Çizelim kanalından herkese merhaba. Bugün size bir çiçek yapacağım. Ama işte böyle bir şey yapın. Sonra şöyle yapın. Şu kenarını silelim. Hatırlıyor musunuz? Önceki bölümde kedi yapmıştım. O kedi çok güzel mışıl mışıl uyuyordu. Şöyle kocaman bir daire. İki yaprak çizeyim. Yaprağın daha birazcık daha çiçeğin boyunu beğenmedim. O yüzden silip tek yaptım. Şöyle biraz uzatayım. Sonra şöyle kocaman bir daire yapayım. Şöyle koca yaprak yapayım. Bütün kağıdı sığdırır böylece. Şöyle. Sonra şöyle bir tane bir tane çizgiler koyalım. Tabii bu saksıma bir çiçek, yani demek istediğim bir göz yapacağım. Şöyle kocaman gözler yapalım. Bakın. Güzel oldu. Şimdi boyamaya geçelim. Çiçeğimin ortasını şöyle kocaman bir sarıya boyayalım. Renklerle şöyle boyayalım çiçeğimizin yapraklarını. Siz çizgilerin üstünden geçebilirsiniz, orada çizgilerin üstünden. Çiçeğimi renkli yapacağım. Her videoda söylüyorum, abone ol tuşuna basın. Kanalıma abone olmuş olursunuz. Yapraklardan birisini daha sıvıya boyayalım mı? Daha belirgin oluyor gibi geldi. Şimdi şöyle şuraya yeşil boyayalım. Şöyle. Şimdi ağzını boyayacağız. Şuradan. Ağzının içini siyah boyamak istiyorum. Karanlıkmış gibi gözüksün diye. Güzel oluyor. Sildim burayı. Şöyle daha güzel oldu sanki. Turuncumuzu alıp boyayalım. Sonra yanlara küçük kulaklar yapalım.
Saksının şu kısmını boyayalım. Burada küçük kulaklar yapacağım şimdi arkadaşlar. Kalemimizi alalım. Minik. Siz biraz daha büyük yapabilirsiniz. Son dokunuşları yapıyoruz. Şuraya minik topraklar çizelim mi? Sonra içine taş yapacağım. Ama ilk önce kahverengiyi boyamak istiyorum. Veya gül, lale, böyle çiçekler yapabilirsiniz. Şimdi küçük taşlar yapalım şöyle. Resminiz bitti. Kanalı kapatmadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.